eTwinning paylaşmak ve kendini geliştirmektir. eTwinning günümüz kutlu olsun.
eTwinning
promotes creativity.
eTwinning, keyifli ortaklıklar kurarak birlikte çalışmaktır.
eTwinning is making new friends across the globe.
eTwinning is where
you raise awareness.
eTwinning, paylaşmak, birlik olmak demektir.
eTwinning öğretir, meraklandırır, heyecanlandırır.
eTwinning gelişim, işbirliği ve paylaşmak demektir. 9 Mayıs eTwinning Günü.
eTwinning
teaches how to share.
eTwinning
bir öğrenme biçimidir.
eTwinning is
a window which opens the earth.
eTwinning
paylaşmaktır.
eTwinning is
lifelong learning.
eTwinning projesi sayesinde ürünler tasarlamayı öğrendim.
eTwinning sayesinde çocuğumun yeni ürünler tasarladığını gördüm.